Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 mobilde klasmanda hiç kaybetmeden birinci klasmana çıktık arkadaşlar. Bununla ilgili bir video olacak. Böyle sohbet muhabbet tarzında bilgilendirici bir video olmasını umuyorum ben. Birazcık böyle neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık bunlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Öncelikle arkadaşlar gelelim klasman bölümüne. Klasman bölümünden bakalım şu anki durumumuz ne? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klasmanda şu an bu durumdayız. Çıktığımızda sıramız 4000 falandı. Şu an 7300'e düşmüş. Problem yok. Zaten sıralamayla işimiz yok şu an. Puan meselemiz var. Arkadaşlar bu puanı bu arada TikTok'taki canlı yayında arkadaşlarla birlikte kastık. 1500 puandan 1805 puana kadar yayında kastım. 3-3,5 saatlik bir yayındı. Beraber klasmanda oynayarak kastık. Bilginiz olsun. Gelin bir yendiğimiz rakiplere göz atalım. Ondan sonra oyun planına bakalım. Neleri doğru yanlış yapmışız. Orada çok bilgilendirici birkaç ince trik var, söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi maç geçmişine baktığımız zaman 2-1 gördüğünüz gibi bir rakibimizi yenmişiz. Çok iyi rakipler de vardı. Burada yine ikinci klasman. Burada 2-1 birinci klasmana daha önce çıkmış, 57.000'de bitirmiş bir rakibimiz var. Tekrardan iniyoruz. 4-1 yenmişiz bir arkadaşı. 200.000'de bitirmiş. Birinci klasmana çıkmış daha önce. Burada yine 4 atmışız. İkinci klasman. Bakalım arkadaşlar. Burada 3-1 yenmişiz. Gördüğünüz gibi 3-1 yendiğimiz arkadaş daha önce 2200'de bitirmiş. Yani bu iyi bir şey arkadaşlar. 2200 gerçekten iyidir. Burada 3-2 bir arkadaş daha yenmişiz. Kendisi 31K'ya görmüş. 31K da iyidir bu arada. Öyle demeyin yani. Gerçekten yüksek bir sıra. Evet. Ya orada durmak, orada tutunabilmek iyi bir şey. 3-3 berabere kalmışız. 2 beraberlikten biri bu. Biri zaten yayın dışıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada arkadaşlar 2-0 yine yenmişiz. 58K'ya görmüş arkadaşımız. Burada 3-2 yenmişiz. Kendisi 60K'ya görmüş. Yine birinci klasman daha önce görmüş bir arkadaşımız. Burada 4-2 Aslan Kralı yenmişiz. Kendisi 8K'yı görmüş. Gördüğünüz gibi yani sıralamaları fena olmayan oyuncular. Burada 3-0 yenmişiz. Kendisi 3800'ü görmüş zamanında. Bu arkadaş maçtan çıktı diye hatırlıyorum. Burada yine ikinci beraberliğimiz 57K'dan bir arkadaşlar. Bundan sonrası full zaten win arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Full kazandık ve gerçekten güçlü rakiplere karşı oynayarak oynadık maçlarımızı. Burada yine bu şekilde bir rakibimiz. Yani gördüğünüz gibi hep birinci klasman görmüş. Bazıları ikinci klasman. Bu tarz rakiplerle oynadık yani. Yine 7K görmüş bir adam, 3-2 yenmişiz. Kuş avcısını yenmişiz 24K. Burada da 3-0 ikinci klasman arkadaşı yenmişiz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi maçlarımız olmuş. Şimdi oyun planı diyelim. Evet, bizim şimdi birinci klasman olduğumuz şey bu değil. Sistem bu değil. Şu Griezmann Ve arkadaşlar Zico değildi oradaki. Kaka'ydı. Aynen. Arkadaşlar bu sistemle birinci klasmana çıktık. Forvetlerde iki fırsatçı golcü her zaman öneriyorum. Bir dakika şimdi. Önce oyun tarzı, menajer, sonrasında ilk 11 falan değiniriz. Arkamızda ağaç kesiyorlar, buduyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Onun sesi geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten hep böyle şeyler bizim başımıza gelir. Ama öğlenin 3'ünde video çekersek de biraz normal. Yapacak bir şey yok. Umarım çok size yansımıyordur. Benim kafam şişti çünkü. İki forvet fırsatçı golcü olacak. Ben Van Basten'i sevdiğim için fırsatçı golcü değil ama yine de oynatıyorum arkadaşlar. Siz muhakkak iki forvetinizi de fırsatçı golcü yapın. Ben bile zaten bazen Van Basten'i çıkarıyorum. Mbappe, Torres falan oynuyor yani. Kurnaz özelliği olan forvetler maalesef çok iyi pozisyon alamıyorlar. Rummenigge, Van Basten ikilisi fırsatçı golcü. Bunda bir problem yok. OS adamlarımız boşluk olan. Bu konu çok önemli. Birazdan değineceğim. Biz bu şekilde çıktık ama şu sistem daha doğru. Birazdan söyleyeceğim onu. Göbeğimiz orkestra şefi Lobotka. Lobotka gerçekten ya zaten oyunun en iyi bence orkestra şeflerinden. Özellikle yok kadrolarda bence iş yapabilecek bir oyuncu. Yani epik dolu bir kadron vardır. Pirlon vardır. İşte efendime söyleyeyim Deco vardır. Deco da çok iyi. Ya bu tarz oyuncuların varsa orkestra şefi olarak kullanabilirsin. Kadrosu daha kötü olan arkadaşlar kesinlikle bu tarz oyunculara yönelebilirler. Standart kart Kimmich'le de bayağı oynadık bu arada. Standart kart Kimmich'le bir yani 3-4 maç yaptık. Son 3-4 maçı standart kart Kimmich'le yaptık bu arada. Ama ağır yani Lobotka daha hızlı. Bu yüzden Lobotka ilk tercihim her zaman. Defansif orta saha zaten kanalı açtığım ilk günden beri söylüyorum. Ön libero Dos her zaman kullanıyoruz. Sağ bekimiz Lam, sol bekimiz defansif. Yani Lam ve Costacurta'dan ziyade şöyle bir başlık koyalım. Sağ bekimiz defansif, sol bekimiz hücumcu. Sol bekimiz hücumcu olsaydı sağ bekimiz defansif olacaktı. Her zaman bir hücumcu bek, bir savunmacı bek oynuyorum. Yeri geliyor bazen çift savunmacı bek oynuyorum. Çünkü gerçekten defans bu oyunda çok önemli. Bence defans yapan insanlar iyi hücum yapabilirler. Kesinlikle topu kapmak ve topu kaptırmamak çok önemli şeyler arkadaşlar. Stoperlerimiz genellikle oyun kurucu olur ama biz bir tanesini yok edici tercih ediyoruz. Nesta. Yani normalde Nesta gibi bir yok edici olmasa oyun kurucu kullanırım da. Abi yok edici Nesta da hani oynasın yani. Oynasın anasını satayım. Kaleci de beyinsiz Oliver Kahn. Yani yerine bir kalecim olsa alacağım vallahi ama şu an kadroda Oliver Kahn'dan daha iyi bir kaleci olduğunu düşünmüyorum ben. Alçaktan degajı falan da var. Gayet keyifli bir kaleci yani. Evet. Yedeklere geldik arkadaşlar. Yedekler de bu şekilde. Yani yine fena değil yedeklerimizde. Bu kadroyla oynuyoruz. Uzun topla kontrol oynuyoruz. 4-2-2-2 dizilişiyle oynuyoruz. Ya arkadaşlar herkes her dizilişte başarılı olamaz. Bana gelip soruyorlar çok. Abi en iyi hızlı kontra atak dizilişine, en iyi uzun topla kontra dizilişine, en iyi top çevirme dizilişine.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani sizin elinizin en yatkın olduğu diziliş vardır. En iyi diziliş diye bir şey yoktur. Bunu anlayın. Bir kafanıza bunu sokun. Yani herkes bu dizilişle oynayamaz. Herkes 4-3-1-2 ile oynayamaz. Herkes 4-1-3-2 ile oynayamaz. Herkes 4-1-2-3 ile oynayamaz. Demeye çalıştığım şeyi anlamışsınızdır. Herkes hızlı kontra oynayamaz. Herkes uzun topla kontra da oynayamaz. Top çevirme mesela ben oynayamam. Oynayamıyorum abi. Gibi gibi yani. Bunları anlamanız lazım. Herkesin yatkın olduğu bir diziliş vardır. Yoksa ara. Kendin oyna, ölç, tart ve her zaman gelişmeye devam edin. Burnu büyüklük yapmayın. Emin olun arkadaşlar, bu oyunu en iyi oynayan adamın da bilmediği şeyler var. Hala öğrenmeye devam ediyor. Bunu bilin. Şimdi OOS konusunda ne diyecektin İsmail? Arkadaşlar OOS konusunda diyeceğim şey şu. Biz boşluk kollayan OOS'lerle çıktık bire. Evet, işte yaptı zaten, problem yok. Ama biliyorsunuz ki Fatih abinin hesabında puan kasıyoruz. O hesapta geriye gelen forvet oyuncularla birinci klasman olduk. Yayında çok böyle kötü oynadım ama yayından sonra direkt çıkardım zaten hesabı. Şöyle arkadaşlar, Zico bende vardı kartı. Şöyle yedeklerden herhalde Griezmann olması lazım. Şu Griezmann bence çok iyi. Onu da oynatacağım bayağı bir süre gibi duruyor. Bulabilirsem. Griezmann neredesin? Durun şöyle geriye gelen forvet diyelim. Oyun tarzları geriye gelen forvet. Bu şekilde arkadaşlar yeni bir sisteme geçtim. Artık bence bu çok daha mantıklı bir sistem. Profesyonel oyuncular ve e-sporcular bu sistemle oynuyorlar arkadaşlar. Her zaman iki ofansif orta sahada geriye gelen forvet. Biri klasik 10 numara, biri geriye gelen forvet. İkisi de klasik 10 numara ama muhakkak bu iki oyun tarzını tercih ediyorlar. Ben iyi oynayıp da OOS'de boşluk kollayan, kullanan bir oyuncu daha görmedim. Yani üst sıralara çıkan e-sporcular, profesyonel oyuncular, bu adamlar OOS'lerde boşluk kollayan kullanmıyorlar. Yani çok ileri gittikleri ve geriye gelip kendilerini boşa atmadıkları için de olabilir. Ben bu şekilde oynayacağım birazcık. Ve zaten Fatih abinin hesabında full epik bir kadro var. Birçoğunuz biliyorsunuz o kadroyu. O hesapta mesela yanlış hatırlamıyorsam sol OOS'miz Zico, sağ OOS'miz Messi, geriye gelen forvet. Zico klasik 10 numara, Messi geriye gelen forvet şeklinde oynuyoruz. O hesapla daha atik oynadığımı fark ediyorum. Yani dünkü yayında o hesapla biraz kötü oynadım. Ben kendimde de biraz problem vardı. Ama normalde o hesapla çok iyi oynuyoruz ve geriye gelen forvetler bence bu oyunun OOS'deki en iyi metası yani. Metada şu an geriye gelen forvetten daha iyi bir oyun tarzı olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden boşluk kollayan oyuncuyu birazcık rafa kaldıracağız ya da forvette deneyeceğiz. Bence kesinlikle forvet ya da GF olmalı boşluk kollayan. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde birazcık oynayacağım arkadaşlar. Normalde mesela bu Griezmann diğer Griezmann'dan daha ağır ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Hem teknik özellikleri var hem de 95 bitiriciliği var. Ben bu adamı oynatmazsam olmaz. Bu Griezmann'la bayağı bir oynayacağız.
Evet, böyle bir video oldu arkadaşlar. Doğrularımızı, yanlışlarımıza değindik. Bireysel talimatlara da bir ufak değinelim. Arkadaşlar iki forvete çakılı veriyorum. Çünkü uzun topla kontra oynuyorum. Uzun topla kontrada forvetler kanada açar. Ya ister istemez açıyorlar. Açmamaları için çakılı veriyorum. Düz bir çizgide sahaya git gel yapıyorlar. Bakın çakılı kalmayı hep yanlış anlıyorlar. Kontra hedefle karıştırıyorlar. Çakılı kalma oyuncuya ileride kal demek değil. Çakılı kalma sağa sola gitme. Düz bir çizgide sahaya git gel yap demek. Kontra hedef ileride kal demek. Bunu hani karıştırmayın. Çünkü çakılı kal verdiğim zaman adam bana diyor ki abi niye çakılı kalma veriyorsun? Defansın boş kalıyor diyor. Öyle bir şey yok. Yani defansla ilgili bir şey değil bu. Bu tamamen oyuncunun sahayı git gel yapma, işte kaçacağı yerleri etkiliyor. Yani mesela çakılı kalma normalde uzun topla kontrada boşluk kollayanların önüne verilmezmiş. Ve ben bu şekilde kaç aydır oynuyorum. Yani geriye gelen forvetin önüne verilmesi daha mantıklı. Ama biz çakılı kalmayı hep boşluk kollayanların önüne verdik. Bu yüzden OS'ler içeriye doğru kaçmadılar vesaire. Kaç aydır boşluk kollayan OS'lerle oynuyorum. Aslında çok yanlış yapmışım arkadaşlar. Bakalım birazcık bu sistemle oynayacağız. Yani bu şekilde oynayacağız. Bu arada defansif orta sahaya derin çizgi verip vermeme konusunda beni birkaç arkadaş uyarabilir. Ben vermiyorum. Yani ben böyle daha mutluyum. Ben bu şekilde bu Tchouaméni'yle daha mutluyum. Çünkü orta sahaya derin çizgi verdiğim zaman rakip topu kaptığında stopere geçiyor. Yani beşliyor geri hattı. Bu sefer orta sahada Lobotka tek kalıyor. Ben orta sahayı düşürmek istemiyorum. Çift os oynasaydım belki verirdim ama çift os oynamadığım için vermiyorum arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. Birazcık bu şekilde oynayacağız. Dediğim gibi bu şekilde çıkmadık. OS'ler boşluk kollayandı ama geriye gelen forvette klasik 10 numara tercih ettim. Bu şekilde oynayacağız birazcık. Zico da bu kartı fena değildir. Yani şöyle göstereyim. Zico'nun bu kartı da <clears throat> fullledim arkadaşlar. Ben de full değilmiş bu kartı. Şöyle ben tabii bunu manuel fullledim. Biraz kendime göre fullledim. Hızını falan biraz arttırdım. Gördüğünüz gibi hızı ağır. Yani OS'lerimiz yavaş. Sadece yavaş ama. Emin olun sadece yavaş. Bu yüzden deneyeceğiz bakalım. Umarım etkisi olur. Umarım başarılı olabiliriz bu kadroyla. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz zaten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Eğer bu videoyu attığım gün izliyorsanız saat 8 gibi canlı yayınımız olacak YouTube'da. Eğer bir aksilik olmazsa YouTube'da yayın açacağız. Beklerim hepinizi YouTube'daki yayınımıza. Bugün zaten biraz onunla uğraşacağım. Bakalım oyunun sesini veremiyorduk. Oyunun sesini verebilirsek güzel olacak. Vesaire vesaire arkadaşlar. Hepinizi yayına beklerim. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.